Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Burak Kan. Ay, swinzy. Gerçek adımı söyledim zaten. Swinzy. Bugün sizlerle beraber bir video çekeceğiz. Roblox videosu. Ya böyle bir saçma bir oyun yok ya. Arkadaşlar böyle dünyanın en saçma oyunu olabilir Roblox'taki. Güzel oyun aslında, eğlenceli. Böyle hop böyle uçabiliyorsun. <laughs> Yüce Tanrım. Böyle hareketlerle böyle roveşata çekiyorsun, böyle vuruyorsun falan. Böyle garip bir şey. Garip bir oyun yani. Böyle uçuyorsun. I be like a strike. Böyle gidiyorsun, bak şimdi bak, bak, bak. Çok güzel düşüyorsun ya. Geliyor şimdi, geliyor. Baba geliyor. Şu taraftan. Ananın nikah. Oha. Yuh. E bu düşmüyor. Bak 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 bak. Bak bak. Abi bu düşmüyor. Ben karaktere reset atıyorum. Reset atayım da anca gelir. Ha bak bak, böyle şeylerde şöyle. Dur. Şöyle bastık bastık gidiyor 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 gidiyor. Bak bak bak. Onun o. Arkadaşlar like atarsanız, bu videoya abone olursanız yeni böyle videolar gelebilir. Arkadaşlar izleyin. Dur lan, bırakamadım. <laughs> Uçtu. <laughs> Çok iyi lan. Dur şu adamı düşüreceğim. Şöyle ite basıyoruz arkadaşlar. İt. Şöyle şu adamı alıyorum böyle. Bak hayvan gibi bir adam. Bak bak atıyorum. Gel lan buraya. Bak bak John Cena geliyor. John Cena. Neyse arkadaşlar şuradan, aha. Tamam, bu kurulu mu şimdi? Geliyor. John Cena. Şöyle yenileyelim. Amanı. Bu son, bak söverim. Tamam. Geldi. John Cena. Bruh. Ya. Ah. Spider-Man değilmiş. Lan. Benim mahallemde ne işiniz var lan? Adam ol lan. Gel lan buraya. Bak. <laughs> Lan. Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? <laughs> Güzel düştüm ama. Gel buraya. Seni ben bir götüreyim ya. Bacaktan tutuyorum, gidiyoruz. Biraz yanlış oldu gibi. Biraz yanlış oldu gibi. At şunu şu. Tövbe. Tövbe station ya. Baga girdi değil mi? Seni aldık diye sırf. Senin lan alınmıyor da. Lan alınmıyor. Lan. Lan ne oluyor? Abi tutulmuyor. Bırak ya. Kaç ananın uzun. Neyse. Şöyle bir şunu alalım. Şöyle. Oha. Bu kadar gideceğini var ya hiç sanmıyordum. Gel gel gel, gitme. Gitme ne olursun. Bir şey demeden. Hadi git. Burada ne 5 Robux. Bende var da. Almayacağım. Var zaten. Hatta alabiliyorum diyor bak. 10 Robux. Var bende. 5 Robux. Ya ne gerek var? Siz isterseniz alırım. Dur lan dur. Ya bak. Bak. <laughs> Bak bak geliyor. Ya atamadım. Gıcık oldum şu an. Arkadaşlar şöyle havuza falan atlayalım. Biraz size bir şeyler göster. Ben resmen oyuna kendim daldım ya. Resmen böyle videoyu falan umursamadım. Neyse birazcık şöyle bir havuza tırmanalım. Bu arada arkadaşlar bu videoya B 6 7 8 like gelirse devamı gelir bak. Hadi be atarsınız siz. Adamsınız ya. Siz adamsınız. Oy çok güzel ama. Ya bütün her şeyim Robux'la ama bir tek saçım hariç yani. Ya ne yapalım, zenginlik böyle, şaka şaka. O bug yaptım. Vallahi Allah çarpsın bug yaptım resmen. Ya da bu var mıydı? Dur lan dur. Ha, nasıl ya? Neyse. Aa! Ben var ya burada gerçekte, buradan gerçekte düşsem altıma sıçarım. Bak ben yalan atmıyorum.
Ben yalan atmıyorum abi. Yani gerçekten çok korkan. Mayın tarlası çok iyi. Hop. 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 Ay ay ay. Videoya like atın. Abi videoya like atın. Ölüyorum. Lan. Lan. Oy bayağı güzel uçtuk. Cup. Arkadaşlar bu bayağı eğlenceli bir oyun aslında da. Yani böyle çok sınırda oynarsın abi. Hep oynanmaz yani. Hep sıkıcı gelir. Hep de adamlık değildir oynamak. Cumburlop. Yalnız güzel uçuyoruz ya. Ay. Bacak bacak üstüne falan atıyoruz. Diyeceğim. Arkadaşlar başka şeyler de deneyelim. Mesela şunun üstüne çıkalım. Yani bilmiyorum. Bunun üstüne çıkalım. Şöyle. <laughs> Buradan ya şöyle. Ha, ben öyle yerlerden atladık. Şöyle bayağı uzun bir merdiven var. Bence buradan atlayalım. Ay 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 ay. Ya arkadaşlar bu 18 yaş oyundur Roblox'ta. Bütün yaşlar oynayabiliyor. Benim küçücük kuzenim bile oynuyor bu oyunu. Ay güzel düştük. Ben kendim 11 yaşındayım. Yaşımı da söyleyeyim de. Ama hayatımı anlatmadım. Çok fazla. Ya bazı videolarımda anlattım da. Yani. Yakışıklıyım. Benim adım Sinan. <laughs> Abi bir şey konuşalım. Aha 3 bacak. Senin gel VS'ye. Ben John Cena'yım oğlum. Sarım. Gel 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 gel. Dal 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 dal. Gel buraya. La biri beni ittirin la. Bay bay arkadaşlar şöyle şey. Hı? Tövbe tövbe. Neyse. Şöyle. Ben bilerek mi düşüyorum yoksa bana mı öyle geliyor? Oy bak bak izleyin.
Ya bana ne be. Ben de böyle çıkarım. Uçarım. Put on the scroll back. Put on the scroll back. Fire. Şu an çarpılmış gibi duruyorum. <laughs> Hakikaten çarpılmış gibi duruyorum. Bak bak bak. Ana onu uçarım lan. Doğal uçma taktiği. Oh, oh! Uy! Lan ben inanmazdım bunun üstüne çıkacağıma. Ve çıkmadım normalde aslında. Hadi ya arkadaşlar, hiç görmem. İntihar ediyorum. Nereye hiç attım bilmiyorum. Şu tarafa doğru şöyle. <gasps> Oy oha. Çok güzel olur var ya oraya tırmansam. Bir kere de kopuyor böyle, yanlışlıkla basıyorum. Tam gelmişim oraya. Çıkıyorum şu an. Şu an bayağı bildiğin çıkıyorum. Şu an bayağı bildiğin çıkıyorum yani. Şu an çıkıyorum. Şu an yani çıkıyorum. Yani şu an çıkıyorum. Tamam. Lat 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 lat. Düştü. Düşeceğim biliyordum zaten. Scroll back. Scroll back. Çık hadi. Ya şu topa da bir tırmanam ya. Şunu göstermezsek olmaz zaten. Havuzdan atladık, mayın tarlasına gittik de. Şuradan uçtuk. Ha, ya bundaki her şeyi neredeyse kullandık gibi. Kullanmadığım bir şey varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Tamam. Ben buraya kadar atladım. Benden büyük atlayan varsa yorumla, Instagram'dan onlara çeyrek altın yorum. Şaka lan şaka. Çeyrek altın 1700 olmuş. Kendime alamıyorum anasını. Size mi alacağım? Ya ileride büyük bir aile olursak belki de para ödülü de yapabiliriz. Ama büyümemiz lazım biraz. Instagram arkadaşlar, Instagram'ım yok. Kurmayı düşünüyorum. Var da ben onu artık bıraktım ya. Ama yazmayın yani. Gerek yok. Çünkü bilemezsiniz. Adını söyleyeyim mi? 31 swinzy. Şaka şaka. Instagram hesabım yok. Koysam ya şöyle Swinzy'yi. Ya bir YouTube kanalımızı büyütelim de Instagram'ı yaparız. Güzel kayıyor. Bak Ronaldo kaydı. Çekti sağ vurdu. Yere düştü. Sevincini yerde atlayarak buldu. Kerem geldi. Kerem Rovaşata'yı bir koydu.
Şöyle şu yukarı çıkalım. Bir kere de şundan atlayarak videoyu bitireyim. Görüşürüz arkadaşlar. Şaka şaka. Arkadaşlar her gün video atacağım diye size söz söylüyordum ama arkadaşlar artık atamıyorum ya. Niye diye kafam çok karışık. Ne çeksem diye çok düşünüyorum ya. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne çeksem ne çeksem diye çok fazla düşündüğüm için yani böyle arada sırada 3 günde bir atıyorum. Zaten bu videoyu da zar zor çektim. Nedenini söylesem var ya. Boş verin. Şöyle şuralardan. Ya sen niye böylesin? Ya savurmak istiyorum seni. Oy ama çok fazla kastın niyeyse. Şöyle mayın tarlasında gezelim. Arkadaşlar siz ne yaptınız? Dur şimdi. Ne yaptınız derken ben ne yaptım çok fazla. Bütün aletlere bindik mi? Yorumlara yazsanıza. Hangisine binmedik diye. Şuna şöyle çıkacağım. Bu oyunun eski versiyonu da vardı. Ama eski versiyonu daha kötüydü. Çünkü ona böyle şeylerle çıkamıyorduk. Ona ile merdivenle çıkıyor. Şimdi adamlar çözmüş işi. Çekelim. Evet arkadaşlar, bu arada bir videonun da gerçekten sonuna geldik. 8 like ve abone olmayı hayatta unutmayın. 8 like gelirse Roblox'un devamı gelir ve bay bay, görüşürüz. Cansınız, eyvallah.